Tarsus Belediyesi ilçede faaliyet gösteren berber, kuaför ve güzellik salonlarına hijyen seti desteğinde bulundu. Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'ın talimatıyla belediye ekiplerince hazırlanan 625 adet hijyen seti, Türkiye Berberler ve Kuaförler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Tarsus Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Alper Deniz'e teslim edildi. Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelge doğrultusunda yaklaşık 1,5 ay önce iş yerlerini kapatarak faaliyetlerine ara veren berberler, kuaförler ve güzellik salonlarının işletmecileri müşterilerine 11 Mayıs'tan itibaren yeniden hizmet vermeye başlayacaklar. Tarsus Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yeniden aktif şekilde vatandaşlara hizmet verecek olan işletmelerin dezenfeksiyon işlemlerine başladı. Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan, vatandaşlara hizmet verecek olan berber, kuaför ve güzellik salonlarına dağıtılmak üzere koruyucu önlük, maske ve dezenfektandan oluşan 625 adet hijyen seti hazırlattı. Başkan Bozdoğan, Berberler ve Kuaförler Odası'nı da ziyaret etti. Bozdoğan, Oda Başkanı Alper Deniz'e, bu süreçte vatandaşlara hizmet edecek üyelerinize ihtiyaçları olan ürün desteğinde bulunacağız dedi.
Maskede de sorun yok.
Tabii tabii tabii.
Dezenfektan da sorun yok.
Evet başkanım.
Zaten lazım olan onlar. Önlük, maske, dezenfektan.
Şu an onlar.
O zaman gerekirse tekrar bir takviye yapalım.
Anlaşıldı başkanım yani.
Başkanım çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri onur ettiniz.
Oldu. Sağ olun hocam. Kendinize iyi bakın.
Bugünlerde zor günler geçiriyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Dolayısıyla sizler de bu berber ve kuaförümüzün yanında olmanız bizi ayrıca bir onurlandırdı, gururlandırdı. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bu tür desteklere, bu tür yardımlara ihtiyacımız gerçekten vardı bugünlerde. Bu konuda elimizden tuttuğunuz çok teşekkür ediyorum size. Camiam adına.